Hepinize Sabiha Gökçen'den selamlar. <laughs> Вы говорите по-английски? Türkçe biliyor musunuz? Evet. Türk kahvesi var mı? Hoşçakalın. <laughs> Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Normalde bugün saat 9'da Moskova'ya uçuşum vardı ama maalesef iptal edildi. Doğal olarak ben de başka bir uçak biletiyle değiştirmek zorunda kaldım. Ve Moskova'ya değil Sankt Petersburg'a ineceğim. Şimdi orayla ilgili hiçbir bilgim yok. Bütün planımı da Moskova üzerinden yapmıştım. Rezervasyonlarımı, otellerimi, planlarımı, gezilerimi. Orada artık Sankt Petersburg'da görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Şimdi ben Sankt Petersburg Havalimanı'ndayım. Pasaport kontrolünden geçtim. Ve şimdi bir tren bakacağım. Tren eğer bulamazsam bir otel ayarlamaya çalışacağım kendime. En azından bir gün geçirmiş olurum belki burada da. Ama eğer bir tren olursa direkt bir an önce Moskova'ya geçmiş olurum. Çünkü Moskova'da bir sürü planlarım vardı. Onları yapmak istiyorum.
Şu anda Sankt Petersburg'dan merhabalar. Şimdi birazcık yemek falan yiyeceğim. Bir şeyler içeceğim. Böyle bugünün bir tadını çıkartacağım. Akşama trenle yola doğru çıkacağız. Bu arada arkamdaki görmüş olduğunuz yer buranın meydanı. İşte bu aşağıda böyle caddeler falan var zaten. Hatta şu tarafa doğru bir yürüyelim. Biraz böyle. Bu arada burada o kadar güzel kızlar görüyorum ki. O kadar güzel kızlar görüyorum ki anlatamam ya. Kızları çok güzel ya. Gerçekten kızları çok güzel. Aşırı güzel yani. Bir de buranın havası daha güzel yani. Gerçi ben Moskova'yı görmedim ama böyle hiç beni bayıltmadı. Güzel geldi. Yapıları falan da çok iyi. Şu tarafta görmüş olduğunuz meydan Sankt Petersburg'da. Tabii ki en bilinen meydanlardan bir tanesi değil ama hani burası da bir meydanı. Şimdi böyle aşağıda caddeleri falan var. Demin oradan geçmiştik. Biraz yürüyelim. Burada da taksiler beyaz. Ben Makedonya'da da görmüştüm aynısını. Taksiler beyazdı. Çok dikkatimi çekmişti hatta. Nasıl olabilir falan diye. Burası Galeria. Burada çok güzel böyle hediyelik eşyalar falan mevcut. Kendinize, işte sevdiklerinize istediğiniz şeyler alabilirsiniz. Yürüyoruz şimdi. Bir içeride bakacağım neler var neler yok. Eğer ilginç bulduğum bir şey olursa size de zaten gösteririm. Burası çok da öyle büyük bir alışveriş merkezi gibi değil. İsmi Galeri. Fiyatlara falan bakmak istiyorum ortalama. Giyimi pahalı olarak görmüştüm. Çoğu bu arada markalar var. Ama tabii ki üst lüks markalar Sankt Petersburg'da hani yaptırımlardan dolayı hala mevcut değil maalesef. Normal alışveriş merkezi işte. Evet. Ama meydanda tabii ki de insanların serinlemesi için aslında bir nevi kendine attığı bir yer olmuş. Şöyle aşağıda kermesler var, onu gösterelim. Aşağıda çok güzel kermesler falan da yapmışlar.
Evet, güzel. Evet, şimdi bir şeyler alırım. Ondan sonra tekrardan burada oluruz zaten. İşte Samarkand kafeye geldim. Böyle bir yemeğim var. Güzel. Altında öyle patatesleri falan mevcut. Ondan sonra burada bir kara çayı var. Burada güzel böyle ekmeği var. Ekmeği de güzel bu arada. Aa, sıcak bu arada. Güzel. Evet. Buranın böyle yöresel. Karşımda balıklar. Balıklara karşı et ziyafeti yapıyorum. Hadi bakalım. Şu anda Sankt Petersburg'dan Moskova'ya doğru geçiyorum. Biletimi aldım trenle. Tren de hareket etmeye başladı. Koltuğuma yerleştim. 1-2 saat dinlenirim. Gece yarısı Moskova'da olacağım. Oradan da otele geçip güzel bir güne başlamayı umut ediyorum. Ben de durumlar bu şekilde. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın. Saat 12:45. 4 saatlik bir tren yolculuğu yaptım. Şu anda an itibariyle herkese Moskova'dan <laughs> selamlar. <laughs> Biraz yorgunum. Gözümde biraz böyle alerji gibi bir şey oldu. Bir otele geçeceğim, dinleneceğim. Ve yarın daha güzel, dinç, iyileşmiş bir şekilde görüşmüş olacağız. Size şöyle gösteriyorum. Yuhu! Hepinize Moskova'dan selamlar. <laughs> Evet. Şimdi neredeyim? Tabii ki de Kremlin'e geldim. Ve daha hiçbir şey yemedim. Önce bir gezmek istiyorum çünkü aklım buradaydı dün geceden beri. Biraz böyle gezeceğiz. Bakalım bu videoda bizi neler bekliyor. Daha sonrasında işte buranın yöresel işte yiyeceklerini, işte gezmemiz gereken yerleri gezeceğiz. Nasıl vlog olduğunu hiç bilmiyorum. Sadece çok heyecanlıyım ya. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Şimdi size tam karşımı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam karşım. Yani videoyu burada açmak istedim açıkçası. Evet, etrafı göstereyim. Şimdi gezeceğiz, eğleneceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, dolaşacağız. Arkamda Aziz Vasili Katedrali var. Burası 16. yüzyıldan beri hala kendisini korumuş olarak devam eden güzel bir katedral. Toplamda 9 tane kazan bulunuyor. Bu 9 tane kazan hepsi farklı bir zaferi, Hristiyanlığı temsil ediyor aslında. Rusya'nın en önemli ikonik simgelerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz bu en uzun şapel, orası toplamda 47,5 metre uzunluğunda. Meydanın en önemli, en görkemli merkezi noktalarından bir tanesi. Şimdi evet, karşımda görmüş olduğunuz Aziz Vasili Katedrali 16. yüzyıldan beri Moskova'nın simgesi olarak bulunuyor. Katedralde toplamda 9 tane şapel ve her biri böyle farklı renkte desene sahip olan soğan kubbeleri mevcut, yani sahip. Bu kubbeler anlamı şu şekilde, yani hepsi farklı zaferi, Hristiyanlığı, değişik unsurları temsil ediyor. İşte en uzun, şu göstereceğim, kule yaklaşık 47,5 metre yüksekliğinde. Yani yüzyıllardır işte ayakta duran bu katedral Rus mimarisinin en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. İçeri girişi mevcut. İsteyen girebilir. 2000 Rus rublesi karşılığında. İçeriye ziyareti açık. Belli saatlerde dilerseniz gelebilirsiniz. Karşımda da Kızıl Meydan. Size göstermek istiyorum. Karşımda Kızıl Meydan. Bu görmüş olduğunuz sağ taraftaki de alışveriş merkezi. İçerisinde çok ünlü markalar, işte alışveriş yapabileceğiniz yerler var ve aynı zamanda kafeler mevcut. 1893'te böyle inşa edilmiş, böyle zarif böyle bir mimarisiyle dikkat çekiyor. İçinde lüks markalar, restoranlar, birçok mağaza bulunuyor. Sovyet döneminde de çok önemli bir ticaret merkeziydi. Özellikle göstermek istiyorum. Şöyle çatısı çam çatısı olarak geçiyor.
Toplamda böyle 3 tane uzun galeriyle iç mekan oldukça aslında çok ilginç. Ama zarif, işte önemli tarihi böyle güzel bir yapı. Özellikle çatıları. Eskiden ticaret olarak işte merkezmiş burası. Ticaret merkeziymiş. Sovyet döneminde böyle çok aslında önemliymiş. Hala tabii günümüzde aktif olarak kullanılıyor. Lüks markalar, işte mimarisiyle 1893'ten beri hala günümüze kadar önemli bir alışveriş merkezi, bir yapı. Evet. Kazan Katedrali'nde çanlar çalmaya başladı. Kazan Meryem Ana'nın ikonasını aslında Rusları Polonyalı işgalcilerden kurtarıldığına inanılır. Bu yüzden Sovyet döneminde de hatta 1936'da yıkılmış ama 1990'da yeniden aslına uygun olarak inşa edilmiştir. Günümüzde hala aktif olarak kullanılan Ortodoks kilisesidir. Bu yüzden üst tarafında da hatta hala Meryem Ana'nın resmini görürüz. Evet, Kazan Kilisesi'nde çanlar çalıyor. KFC'ye geldim. Normalde reklamını yapmam ama ambargo olduğu için Rusya'da zaten ismi değiştirilmiş. Bu yüzden işte acıktım, meydanı falan gezdim. Acıktığım için de bir şeyler yerim herhalde şimdi. Çünkü saat de bayağı, evet, 7'ye doğru geliyor. 6:30. Sonra zaten otele geçmeyi düşünüyorum.
Bugün hava şansıma çok güneşliydi. O yüzden en azından Kızıl Meydan'ı gezme fırsatı bulabildim. Normalde yağış oluyor biliyorsunuz. Rusya'nın şeyi çok olmuyor. Havası birbirine çok tutmuyor. Bugün işte anca bir meydanı gezebildim. Akşamında belki bir yerlere gidebilirim. Ona göre zaten sizlerle de paylaşmış olacağım. Bakalım şimdi kendime bir yemek, bir şeyler söyleyeyim. Şimdi Kızıl Meydan'a doğru yürüdük. Oradan çıktık. Arbatskaya Caddesi'ne doğru geçeceğiz. Bir metroya bineceğiz. Size buranın metrolarını göstermek istiyorum. Şimdi metrodan geçtim. Biletimi de almıştım. Aşağıya metroya doğru iniyorum.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Арбатская. Для вашей безопасности держитесь за поручни.
Şu anda Arbatskaya metrosundayım. Burası metro ağlarıyla çıldırmış bir şehir. Her yere ulaşabiliyorsunuz. O kadar çok metro istasyonu var ki örümcek ağı gibi. Ya içeriği de o kadar güzel yapmışlar ki fotoğraf çekilmelik ya, çok beğendim. Evet, orada da yazıyor. Arbatskaya. Etrafta gördüğünüz işlemelere bakın. Yani yüzyıllardır işte böyle güzelliğini korumuş. Tabii ki restorasyonlar yapılmıştır ama metrolarıyla ünlü bir şehir olarak size metro istasyonu göstermeseydim olmazdı. Tavanlarına kadar yani al fotoğraf çekin yani. Gel buraya müze gibi fotoğraf çekin. Çok güzel.
Yani hiç öyle bir yerde bir çöp, bir işte kirlilik görmedim. Şimdi caddeye doğru çıkacağız. Bir de bir kahve alacağım. Sizin yerinize de içeceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar şu anda Arbatskaya meydanındayım. Arkamda Starbucks'ın kafesi var. Gerçi ismi değiştirilmiş Stars Cafe olarak ama kalitesi hala aynı. Ben test etmiştim. Güzeldi. Şimdi böyle caddeden yürüyeceğiz. Burada çok fazla ismi değiştirilmiş yerler var. Yani Zara'nın ismi değiştirilmiş mesela ya da KFC, Burger King gibi restoranların isimleri değişmiş. Aa, Taksim Kafe. Taksim Restoran var. Belki Türk kahvesi var. Türk kahvesine hasret kaldım açıkçası. <laughs> Kamerayı şuradan gösterelim. Zoom yapalım. Şuraya bak, ne gördüm ya. Ne gördüm. Türk bayrağı gördüm hem de en başta. En başta görüyor musunuz? En başta. Çok güzel ya. Ben burada fotoğraf çekinmeliyim. Hepinize Arbatskaya Meydanı'ndan kucak dolusu sevgiler.
Ну и, конечно же, ваш сегодняшний ведущий, повелитель
Arkada Marmaris var. Türk restorantı. Demin de Taksim restorantını görmüştüm. Buraya eğer Arbatskaya Caddesi'ne gelirseniz kafeler, işte resim çekilecek alanları, sanata dair şeyler bulabilirsiniz. <laughs> Evet, ben de el sallayayım. Gelmek isterseniz Arbatskaya'ya. Sanata önem veriyorlar. Gezilecek yerleri var. Caddede yürüyebilirsiniz. Bir kahve içebilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz. Resminizi çizdirebilirsiniz. Şarkı söyleyen insanları görüp videolarını çekebilirsiniz. Ya da kendi resminizi çizdirebilirsiniz. Şimdi böyle eskice pazarına geldik. Arbatskaya Meydanı'nda. Burada böyle işte şeyler var. Şapkalar yöresel. Burada.
На вот это померяй.
Mesela şunu da denemek istiyorum. Bir deneyelim. Bunlar orijinal galiba da. İşte bunu kışın taktığını düşünsene. Bu galiba sincap falan tüyü ya. Kafam şu anda bile yanmaya başladı.
Вы из Турции?
Da.
А что у вас в Турции никто на английском не говорит?
<laughs> Вы говорите по-английски?
Я да. А когда я в Турции бываю, со мной никто на английском не говорит.
How much?
15,000.
15,000. Şuraya bir uğramak istiyorum. Bunlar eski şeyler galiba, rozetler. Ne kadar değişik antikacı burası. Bakar mısınız rozetlere? Çok güzel. Aa, tesbihler de var galiba. Kolyeler. O tarz şeyler. Tesbih zannettim önce. Evet, kabile şeyleri gibi. Antikacı bunlar. Şu anda bir antika pazarındayız Arbatskaya'da. Ay, rüzgar. Aa, bak bunlar da yöresel güzelmiş. Ne kadar değişik. Привет. Şu yöresel şeylere bayıldım ya. Bundan almak isterim yani. Montları falan çok iyiymiş. Kas tüyünden falan. Hepsi de. Ay bu da çok güzel. Şunu zoom yapmak istiyorum. Çok güzelmiş. Evet. Burası işte antikacı. İçeride market var. Burada eczane var.
Şimdi Arbatskaya'da tabii ki Türk kahvesi içebileceğim bir yer buldum. Привет. Merhaba. Türkçe biliyor musunuz?
Evet, Türk'üm.
Evet. Türk kahvesi var mı?
Efendim?
Türk kahvesi. Türk kahvesi istiyorum.
Sade orta.
Orta şekerli. Nasıl söylüyorum?
Evet, Türk mutfağı.
Kuhnaya. Kuhniye. Evet. Şimdi
İki defa gelin, ben size öğretirim Rusçayı.
ben Rusça okumasını biliyorum ama yine tabii ki komik söylüyorum, yani güzel değil. Şu anda bir Türk restoranına oturdum. Arbatskaya Caddesi'nde bir Türk kahvesi içeceğim. Sonrasında artık otele geçmek istiyorum. Daha sonrasında Türkçe anlıyor musunuz? Türkçe anlıyor musunuz? Azerbaycan. Merhaba. Yani işte burada Arbatskaya'da çok fazla Türk ve Azerbaycanlılar var. O yüzden buraya gelirseniz böyle şaşırmayın. Çok zaten Türk restoranı görmüştüm. İşte şöyle manzaramı göstereyim. Şimdi bir Türk kahvesi içeyim. Sonrasında otelime geçeceğim. Ondan sonra da biraz dinlenirim. Belki akşamleyin çıkarım, belki çıkmam. Yarın daha erken bir şeyler yaparız. Güzel böyle buranın yöresel yemeklerinden daha denemedim. Onları denemek istiyorum ama başka planlarım da başka sürprizlerim de olabilir. O şekilde kahvemi bekliyorum. Kahvem gelince göstereceğim. <laughs> Fiyatını da söyleyeceğim. Burası güzel bir yer. Yani Arbatskaya Caddesi Kremlin'e böyle çok yakın. 5-6 dakika bir şey. Yürüyerek gelirseniz 15 dakikayı bulur. Metro ile 5-6 dakika. Sonradan gene çok azıcık yürüyorsunuz ama çarşıya girmek için, yani meydana gelmek için. İşte burada daha çok böyle sanat eserleri mevcut. Böyle güzel hediyelik alabileceğiniz yerler mevcut. Teşekkür ederim. Aa, bu arada Çini şeklinde geldi. Göstereceğim. Bakın. Sunum da önemli. De bol köpüğü.
Güzel kokuyor. İşte burada böyle gelirseniz alışverişinizi yaparsınız. İster videonuzu, resminizi yaptırırsınız, video çekersiniz. Çok güzel böyle yerler gördüm. Etraf çok güzel süslemişler. Dekorasyon olarak gerçekten çok güzel. Hele akşam, ben akşamı daha çok beğendim gündüze göre. Gündüz daha çok video çekmiştim ama akşam ışıl ışıl olunca daha bambaşka böyle bir aydınlanıyor yani meydan. Evet. Şimdi ben bir kahvemi deneyeyim. Bakalım nasıl. Очень вкусно diyorlar. Yani çok lezzetli. <laughs> Hemen söyledim. Evet, güzelmiş. O zaman kahvemi içiyorum. Sonra ya otelde ya da yolda görüşürüz. Arbatskaya Caddesi'nden çıktım. Otele doğru yürürken bir mola vereyim. Bugün neler yapmışız bir özet geçirelim istedim. Bugün Arbatskaya Caddesi'ne gittik. Kremlin'i ziyaret ettik. İşte orada bir KFC'de yemek yedim. Sonrasında da güzel fotoğraflar çekildim bol bol. Ve şimdi otele doğru geçiyorum. Yaklaşık bir 5-6 dakika bir yürümem var. Sonrasında bir güzel bir uyku çekeceğim. Hoşçakalın. <laughs>